Bugün 14 Mayıs 2025. PI Network için çok önemli bir gün. Biliyorsunuz bugün Pi Consensus, yani Pi için büyük bir toplantı gerçekleşecek ve Pi yetkilileri bugün çok önemli bir şey açıklayacaklar. Bu videoyu izlediğinizde muhtemelen açıklanmış olacak. İşte ben size bu videoda Pi'nin geleceğinden, neden benim için çok önemli bir proje olduğundan ve yakın, orta, uzak gelecekte Pi için neler beklediğimden bahsedeceğim. Ben Eyüp Esen, Para Hub kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce sizden ricam abone olup bildirim zilini açalım. Biliyorsunuz uzun süredir Pi ile alakalı video çekiyorum. Bir süre ara vermiştim. Tekrar bir sürü soru birikince çekmeye karar verdim. Ama bu videoda size ben bir şey anlatacağım arkadaşlar. Pi ile ilgili benim beklentilerim çok olumlu. Bu videoda neden olumlu olduğunu rakamlarla anlatacağım size. Bu videoda size şunu anlatacağım arkadaşlar. Bir projenin teknolojisi ne kadar iyi olursa olsun o proje yükselmeyebilir. Hiçbir yere gitmeyebilir. Neden biliyor musunuz? Proje için altyapısından, yazılımından daha önemli bir şey var arkadaşlar. Bütün kripto para projeleri için bu geçerli. Meme tokenlara bakın, ne projesi var arkadaşlar? Kedi, köpek, balık. Ama hepsi ateş atıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü hepsinin çok güçlü topluluğu var arkadaşlar. İşte Pi Network'ün diğer projelerden farkı çok güçlü bir topluluğu olması. Bu videoda Pi'nin topluluğunun çok güçlü olduğunu size rakamlarla ve görsellerle anlatacağım. Ve videonun sonunda ise benim Pi ile ilgili tahminim ve bugün açıklanma ihtimali olan şeyin ne olduğunu söyleyeceğim. Muhtemelen o bugün açıklanacak. Ancak bugün açıklanmasa bile benim tahminlerim başka toplantılarda arkası arkasıya bunların geleceğini düşünüyorum. Bu video sponsorlu video değil. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değil. Ama benim kendimi hem duygusal anlamda hem de az, az sonra göstereceğim rakamlar anlamında iyi hissettiğim, hatta eğer olur da Binance listelemesi gelirse ilk 5'e gireceğini düşündüğüm projelerden bir tanesi. Şimdi videonun sağına soluna bunları koyacağım arkadaşlar. Bakın Pi toplamda 60 milyondan fazla kullanıcıya erişti arkadaşlar. 60 milyondan fazla bir kullanıcıya erişti. Ve KYC doğrulamasını ise 19 milyon kişi başarı ile gerçekleşti arkadaşlar. Ve burada olmasa bile bu listede 10 milyonun üzerinde mainnet'e geçiş yapıldı arkadaşlar. PFest düzenlendi 2024'te. Burada Pioneer dediğimiz 950 binden fazla katılımcı Pi'ye destek verdi.
Yani düşünün, bir gün organize ediliyor. 160 ülkeden katılımcı online olarak katılıyor ve burada 950 bin, 1 milyona yakın insan burada Pi ile alakalı bazı işlemler yapıyorlar ve projeye destek veriyorlar. Bunu hiçbir projede görmemişsinizdir, görmeyeceksinizdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Aktif satıcı ve tüccar sayısı 27-28 bin. Bu ne demek biliyor musunuz? Test satışları yapıldı uygulamaları üzerinden ve burada 28 bin işlem gerçekleşti. Test tüccarı 28 bin, aktif satıcı 27 bin kişi burada satış yaptı arkadaşlar. Test işlemi yalnız bunlar. Bunları yakında uygulamaları üzerinden şu an 70-80 civarında ve 100'ün üzerine çıkarmayı planlıyorlar. Düğüm sayısı ise 200 binden fazla. Biliyorsunuz bu da bir merkeziyetsiz topluluk için düğüm sayısı çok önemli bir rakamdır. Ve mainnet uygulamaları 100'den fazla değil henüz. 100'den fazla olması planlanıyor. Şu an 70-80 civarında uygulama var. Evet, ben bu uygulamalara henüz erişemedim. Neredeler, nasıl bilmiyorum. Çok da araştırdım. Ancak bu uygulamalarla ilgili kendi resmi kanallarında direkt bunu yazıyorlar. Hedefimiz 100'ün üzerindedir. Aktifte 80'e yakın uygulama mevcuttur diye. Devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, Pi'nin inanılmaz bir topluluğu var. Çok güçlü arkadaşlar. Birisi 0.60'lardayken, 0.60 dolarlardayken 250 bin dolarlık Pi satışı yapıyor. Ve bu satış üzerinden hemen topluluk hızlıca alım yapıyor. Yani düşünün, 250 bin dolarlık bir satış geliyor. Aslında bir panik ve korku havasıyla tak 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 tahtanın inmesi lazım değil mi? İnmiyor arkadaşlar. Güçlü bir şekilde topluluk alım yapıyor ve Reddit'te yazın, şu paylaşımı bulun, altındaki yorumları okuyun. Bu satış yapan kişiyle nasıl dalga geçmişler ve topluluğun kendi projesine nasıl inandığı ve sahip çıktığını göreceksiniz arkadaşlar. 60 milyondan fazla, az önce söyledim arkadaşlar size, 60 milyondan fazla Pi'nin kullanıcısı var arkadaşlar. Aktif kullanıcısı var. Yani bunlar kazım yapıyorlar, uygulamayı kullanıyorlar, KYC doğrulamayı, bir şekilde bu uygulama ile etkileşim halindeler arkadaşlar. Çok büyük bir rakam. Yani bu uygulama, şöyle size söyleyeyim, 60 milyon kişi bir uygulamayı indirse ve o uygulamanın içine sadece Google reklamları koysalar bile inanılmaz milyar dolarlar kazanırlar arkadaşlar. Yani neden bunu söylüyorum biliyor musunuz? Bu topluluk zaten bu uygulamadan zamanında reklamlar aldı ve iyi paralar kazandı. Belki 2-3 kuşak nesle yetecek paraları var. Kendilerini artık rezil etmezler. Etmeyeceklerini düşünüyorum. Çünkü zaten inanılmaz bir para kazandılar. Zaten deli gibi kullanıcıları var. İsteseler o uygulama üzerinde hala reklam yayınlayabilirler. Yasal bir engel yok. Yani yöneticilerin Pi'yi batırmaları için hiçbir sebep yok. Rug pull çekmeleri için hiçbir sebep yok. Belli olur mu?
Burası kripto. Hiç kimseye güvenmiyorum. Hiçbir şey belli olmaz. Ama yapmaları çok ahmakça olur arkadaşlar. PI2DAY diye bir şey var. Yani 14 Mayıs'ı bugünü, videonun çekildiği günü, yani bugünü, belki videoyu siz birazcık geç izleyebilirsiniz, temsil ediyor. 60 milyon kullanıcıya ulaştık diyor arkadaşlar. Ve bu görseli niye açtım ben size? Bakın BNB'den, Ethereum'dan sonra, hatta geçmiş de olabilir, emin değilim. Takipçi sayısı en yüksek projelerden birisi arkadaşlar. Pi Network'ün şu an itibariyle 4.3 milyon kullanıcısı var arkadaşlar. Yani bakın şu söylediklerimi şöyle düşünün. Bu adamlar bu saatten sonra sadece reklam alsalar alabilirler. İşbirliği yaptık deyip bir tane token, bir tane kripto para projesiyle işbirliği yaptık deseler, paylaşsalar 1 milyon dolar alırlar paylaşım başına. 1 milyon dolar şu an dünyanın her ülkesinde çok büyük para arkadaşlar. Onun için bu insanlar zaten çok yüksek etkileşime sahipler. Zaten çok iyi para kazanıyorlar ve kazanacaklar. Onun için ellerindeki parayla topluluğu büyütmek, zinde tutmak ve tahtayı yükseltmek için uğraşacaklardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın Telegram'da da PI Network yazın arkadaşlar. Göreceksiniz ki kendi kanallarında 3.3 olması lazım. Takipçileri var. PI Network yazın, bir sürü destek topluluğu göreceksiniz. Bakın PI Network Türkiye'de 21.233 yazıyor kullanıcı var. Türkiye'de yaklaşık 3 milyon Pi kullanıcısının olduğu söyleniyor arkadaşlar. Bunu birkaç haber sitesinde okumuştum. Mükemmel ve çok büyük rakamlar bunlar, biliyor musunuz? Çok büyük rakamlar arkadaşlar. Bu videoda size neyi anlatmaya çalışıyorum biliyor musunuz? Pi'nin topluluğunun ne kadar güçlü olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Projesini geçin. Bunu anlattığım başka bir video vardı. Onu da şuralara bir yere koyarım. Ama şu an Pi'nin projesinden ziyade topluluğunun ne kadar güçlü olduğunu göstermeye çalışıyorum. 1.85 milyon, yani 1.2 milyona yakın İngilizce bir kanal sahibi dünyanın en ünlü fenomenlerinden birisi olabilir. Pi tek başına YouTube'da bir fenomen şu an arkadaşlar. 2 milyon çok büyük rakam. Gerçekten çok büyük rakam arkadaşlar. İzlenme sayılarına baktığınızda da göreceksiniz milyonlara erişen izlenmelere ulaşıyorlar. YouTube kanalları da genelde çoğu projenin YouTube kanalı çok iyi projede olsa, büyük projede olsa kanalları küçüktür. Dikkat edin. Ama Pi'nin öyle değil arkadaşlar. Çok büyük bir kanalı var. Pi'nin iOS ve Android görselleri. Bakın Android'de 100 milyon üzerinde indirme var. 100 milyon üzerinde indirme var arkadaşlar Pi Network'te. iOS'ta ise indirme sayısını göremiyoruz ama şöyle bir kriter vereceğim size. 4.5 puana erişmiş. Bak 4.5 puan 5 üzerinden çok yüksek rakam ve 5000'e yakın bir oylama almış. Zannediyorum ki 50 milyona yakın bir indirme iOS'ta olabilir. Emin değilim. 10 milyon üstünde ama genelde 10 milyon, 50 milyon, 100 milyon gibi gider. Yani ara formları vermezler. Nereden görülüyor bilmiyorum. Bilen varsa yazabilir yorumlara. Hamza Hocam 8. görsel. Şimdi arkadaşlar 8. görsel bugün açıklanacak konuyla ilgili olabilir. Burada şunu görüyorsunuz. Pi piyasaya giriyorum arkadaşlar dedi.
Açık ağa geçti. Selamünaleyküm dedi, tamam mı? Dediği an bütün borsalar listeledi. Birkaç tane borsa kaldı arkadaşlar. Bugün o mu açıklanacak bilmiyorum. Binance listelemesi mi gelecek bilmiyorum arkadaşlar. Benim birkaç tahminim var. Birisi Binance listelemesi. Ama genelde Binance listelemelerini böyle bağıra bağıra getirmiyor arkadaşlar. İzin de vermiyor zaten. Genelde Binance listelemelerini sadece Binance duyuruyor. Binance daha önce Pi ile ilgili birkaç anket açtı. Ben geleceğini düşünüyorum. Bugün, yarın olmazsa bir gün gelecek. Bence bugün şu olacak arkadaşlar. Yanılıyor olabilirim. Yanılıyorsam da bugün değil, o da yarın değil, öbür gün değil, bir gün gelecek. Ben Pi'nin kendi borsasını açacağını düşünüyorum arkadaşlar. 14 Mayıs saat gece 04.48 bu videoyu çektiğim zaman. Doğru tahmin etmiş miyim bilmiyorum. Ama bugün olmasa da Pi bir gün kendi borsasını açarsa şundan emin olun arkadaşlar. Bakın emin olun, Binance listelemesinden daha çok ses getirecek. Çok daha fazla yükseliş yapacak ve şurada açın Coin Market Cap'i, sıralamaya girin, ilk 20 borsaya bakın. Bir de Pi borsasını açtıktan sonra göreceksiniz ki hemen o 20 arasında yer alacak arkadaşlar. Sonra hızlıca 10'a girecek ve ben eminim ki Pi çok daha yukarılara gelebilir arkadaşlar. Neden diyorum bunu? Kullanıcı sayısı aktif 60 milyon arkadaşlar. 60 milyon şu an 5 yıllık, 6 yıllık, 7 yıllık borsaların ancak kullanıcıları var. Ama Pi ben kendi borsamı açıyorum dese, selamünaleyküm arkadaşlar dese emin olun geçmiş olsun arkadaşlar. Ve Pi bir gün borsasını açarsa çok güzel bir video yapalım birlikte. Birlikte gidelim, kaydolalım. Umarım Türkiye'ye de giriş yaparlar ki bence yapacaklardır. Nedenini söyleyeyim mi size? Pi bütün ülkelerde bir elçilik kurdu arkadaşlar. Bayağı bir elçisi var. Gönüllü elçileri var. Bununla ilgili etkinlikler düzenlediler. İnanılmaz katılımcılara ulaştılar. Her ülkede temsilcileri var. 95 ülkede yanılmıyorsam temsilciliği var arkadaşlar Pi'nin. Şu an resmi temsilcilik değil bunlar. Topluluk üyeleri arasından ön plana çıkanların kendilerinin bir görev üstlenmesi sonucu oluşan temsilcilikleri arkadaşlar. Evet, bu ekran görüntüsünü aldığımızda Pi 1.28. Bu videoyu izlediğinizde kaç olacak acaba? Merak ediyorum. Eğer iki ihtimalden biri gelirse arkadaşlar, Binance ve kendi borsası. Binance gelirse arkadaşlar, hani ben 10-15 arası olacağını düşünüyorum. Kendi borsasını açarlarsa da 20-30 arası olacağını düşünüyorum. Son olarak vereceğim bir rakam var. Bugünkü konuşmada Pi'nin kurucularından birisi Nicolas Kokkalis konuşma yapacak. Kaliteli, kalibreli bir insan verdikleri profile göre. <laughs> Eğer böyle birisi gerçekten varsa, yapay zekayla falan çizmediyseler arkadaşlar, gidin okuyun. Pi'nin kendi sitesinden bu görüntüyü aldım ben. Gidip okuduğunuzda göreceksiniz. Zaten muhtemelen kendisi açıklayacak bugün ne olacağını. Dilerim ki borsa olur. Şimdiden yerimizi alalım biz de. Konuşmasından sonra hepimiz neler olacağını göreceğiz. Son birkaç şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Hani Pi kaç olur falan filan böyle tahminler de yapacağız. Şimdi son olarak birkaç şey söylemek istiyorum ben arkadaşlar. Aldığım bazı notlara bir bakayım. Eksik kalmasın arkadaşlar. Şimdi bakın, Reddit çok önemli. Kripto para Projeleri için. Reddit'te Pi ile alakalı arkadaşlar, PI Network, r/P Network subreddit'ine girin, yüz binlerce üye Pi ile ilgili tartışmaya katılmış arkadaşlar. İnanılmaz rakamlar bunlar. Resmi bir sunucusu yok bunların Discord'da ama gönüllü bir sürü sunucusu var. Arkadaşlar bakın, TikTok'a girin, Discord'a girin, göreceksiniz. İnsanlar Pi ile ilgili canlı yayınlar açıyorlar. Neden biliyor musunuz? Pi yazıp yayın açsalar bir sürü insan izliyor. Ben Pi ile ilgili video atıyorum. Normalde 5000 izlenen videolarım 20 bin lira 30 bin lira çıkıyor. Yani Pi kullanıcısını böyle sömürmek istemiyorum ama heyecanlanıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü gerçekten çok yoğun bir ilgi var arkadaşlar. Bu bakın hiç normal değil yani. Hani bu ilgiyi çok az proje oluşturmuştur arkadaşlar. Çok az proje, hani zamanında Shiba ve Doge'da bunu gördüm ben. Ama bence bu çok daha farklı arkadaşlar. Bu çok daha farklı. Pi ile ilgili bir de 50 dile yakın çeviri yapılıyor arkadaşlar. 50 dile yakın. Yani gönüllüler tarafından Pi ile ilgili hesaplar açılıyor. Pi ile ilgili sayfalar oluşturuluyor ve her şey çevrilip dağıtılıyor. Gönüllü bir şekilde yapılıyor. Dediğim gibi her ülkede Pi'nin elçileri var ve yerelde bir sürü meetuplar, atölyeler, seminerler, ülke buluşmaları. Türkiye'de de birkaç Pi ile alakalı buluşma yapılmıştı arkadaşlar. Hatırlayın. Evet arkadaşlar, şimdi benim söyleyeceklerim bu kadar. Kaç olacak Pi? Pi ile alakalı yani en realist tahminler 4-5 dolar diyorlar. Ama ben bu listelemeler gelsin. Zaten şu an hani bugün bile, dün müydü? Dün 1.6'ları gördük. Yani dediğim gibi iki konu duyurulursa 10 ve 20 dolarları geçebilir. Onun dışında nasıl bir duyuru gelebilir? Pi ile alakalı şöyle bir beklentim var benim. Ümidim var arkadaşlar. Pi uygulamaları yayınlanabilir. Bakın bu da muazzam bir şey arkadaşlar. Yani üçü de hemen hemen eşdeğer. Bence Binance listelemesi, hani Binance listelemesi balon oluyor biliyorsunuz. Bir yükseliş, düşüş oluyor, sonra bir daha yükseliyor. Yani daha kalıcı olan kendi borsası, uygulamaları da aynı şekilde etki edeceğini düşünüyorum. Düşünseniz ya, bir sürü uygulama, e-ticaret uygulaması, işte yapay zeka uygulamaları falan filan. Düşünün arkadaşlar, inanılmaz bir etki yaratacaktır. Bakın inanılmaz bir etki yaratacaktır diye düşünüyorum. Neden? Çünkü o uygulamaların her biri topluluğa katkı demek arkadaşlar. Böyle bir şey de gelebilir. Bu da çok güzel olur. Ama birlikte görelim ne gelecek. Videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar rica ediyorum, elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyoruz. Abone olun ve bildirim zilini açın. Sorularınızı zaten sorduğunuzda cevaplamaya çalışıyoruz. Like yapmadan da videomuzu kapatmayalım. Ben Eyüp Esen, bir dahaki Para Hub videolarında görüşürüz.